Herkese merhaba. Öncelikle bu savaşın müttefiklerini sizden gelen bir yorumdan aldım. Siz de istediğiniz savaşların müttefiklerini belirterek yorum yaparsanız ben de o yorumu görür, seçer ve yapmaya başlarım. Ayrıca bu savaşta Bulgaristan'ın müttefikleri kırmızı renklerle, Yunanistan'ın müttefikleri ise sarı renklerle gösterilecektir. İyi seyirler. İlk olarak Bulgaristan'ın yanındaki devletleri sayarsak Türkiye. Türkiye savaşta olduğu için Azerbaycan, Arnavutluk, Gürcistan, Bosna Hersek, Karadağ, Makedonya ve son olarak Kosova. Yunanistan'ın yanındaki devletler Sırbistan, Romanya, Fransa, Ermenistan, Ermenistan savaşta olduğu için Rusya ve son olarak İtalya. Ve bunlar da iki ülkenin envanterleri. Şimdi senaryomuza başlarsak ilk olarak Bulgaristan ve Yunanistan savaşı Yunanların Komotin şehrinin üzerine getirdiği tanklarıyla Bulgaristan'ın Kırcaali şehrini bombalamasıyla patlak verdi. Bulgaristan, Yunanistan tarafından gelen tank saldırısına cevap olarak beş bin kişilik aktif askerini kullandı ve onları Yunan sınırına gönderdi. Bulgar askerler bölgeye gelince ilk olarak Yunan sınırını geçtiler ve ovaları yakıp yıkmaya başladılar. Ayrıca Bulgaristan, dünyada sadece on ülkede bulunan S üç yüz hava savunma sistemini aktif ederek Yunan sınırlarına gönderdi. Yunanistan da bunun üzerine kendi S üç yüzlerini Bulgar sınırlarına göndererek olası uçak kaldırışlarını engelledi ve bölgeye on bin kişilik aktif profesyonel askerini gönderdi. Böylece Yunan ve Bulgar askerlerin çatışmaları başladı. Bulgaristan Türkiye'den yardım istedi ve Türkiye bu teklifi kabul ederek Edirne'deki Yunan sınırlarına otuz bin kişilik profesyonel askerlerini gönderdi. Yunanistan ise ilk olarak İtalya'dan yardım istedi. İtalya da bunu kabul ederek Fransa'ya da Yunanların teklifini iletti. Fransa da bunu kabul edip teklifi Sırbistan'a sundu. Sırplar da bunu kabul ederek teklifi Romanya'ya sundu ve ardından Romanya da bunu kabul etti. Bulgaristan'ın yanında yer alacak devletler ise kendini belli etti. Fakat Türkiye, Gürcistan'a da Bulgaristan'ın yanında yer alması için teklifte bulundu. Gürcistan ise bunu kabul etti ve Azerbaycan'a da bu teklifi iletti. Azerbaycan, Türkiye savaştaysa biz de savaştayız diyerek bu teklifi kabul etti. Fakat Ermenistan, Azerbaycan'ın savaşa girmesini fırsat bilerek Yunanistan'ın yanında yer aldı. Ermenistan savaşa girince Rusya da onu korumak için Yunanların yanında savaşa dahil oldu. İlk olarak Ermenistan, karşıt görüşü olan Azerbaycan'a işgal ettiği Karabağ üzerinden saldırmaya başladı. Azerbaycan da bunun üzerine Karabağ'a asker gönderince Ermeniler ile arasında çatışmalar çıktı. Fakat Gürcistan Azerbaycan'a yardım etmek için Ermenistan'a kuzey hattından saldırmaya başladı. Daha sonra Türkiye'de Ermenistan tarafına tank getirerek bombalamaya başladı. Ermenistan üç taraftan gelen saldırılara karşı koyamayacağı için Rusya'ya yardım çağrısı yaptı. Bunun üzerine Rusya savaş uçaklarını Gürcistan ve Azerbaycan'ın sınırlarına gönderip iki sınır hattını da bombalamaya başladı. Ve bu sefer Azerbaycan ve Gürcistan zor duruma düştü.
Fakat Türkiye'nin Rusya ile sınırı olmadığı için Ermenileri bombalamaya ve onlardan toprak almaya başladı Türkiye. Batı tarafında İtalya gemileriyle Yunanlara silah yardımı yaptı. Sırbistan ise Bulgar sınırlarına asker gönderip saldırmaya başlayınca Bosna Hersek de bunu fırsat bilerek dokuz bin kişilik aktif askerinin dört binini Sırbistan'ın sınırlarına getirerek Sırplara saldırmaya başladı. Bunun üzerine Karadağ'da Bosna'ya yardım etmek için Sırplara saldırmaya başladı. Ardından Sırpların ezeli düşmanı olan Kosova'da Sırplara saldırmaya başladı. Fakat Romanya müttefiki Sırbistan'ın arkasında durarak hem Sırbistan'a asker yardımı yaptı hem de Bulgaristan sınırlarına asker gönderdi ve Bulgarlara saldırmaya başladı. Yunanistan ve Bulgaristan çatışması ise Yunanların üstünlüğüyle devam ettiği için Yunanistan Kırcaali şehri üzerinde Bulgaristan'dan toprak almaya başladı. Fakat Türkiye'nin ordusu doğudaki Yunan sınır hattına saldırı düzenlediği için ilk olarak Orestias şehrini ele geçirdi. Yunanlar ise Türklerin uçak kaldıramaması için bölgeye S üç yüz hava savunma sistemlerini yerleştirdi. Buna hamle olarak Türkiye, yerli ve milli Türk yapımı hava savunma sistemi olan Hisar'ı Yunan sınırına yerleştirdi. Böylece artık Trakya tarafında ne Türkiye uçak kaldırabilecek ne de Yunanistan. Ancak Yunanlar Türkiye'ye karşılık vermek için aktif askerlerinden elli bin kişi kullanıp Türkiye sınırlarına gönderdi. Sırbistan tarafında Sırplar Bosna Hersek'in içindeki Sırp Özerk Cumhuriyeti'ne ayaklanma emri verdi. Bunun üzerine Sırplar Bosna'da ayaklanmalar çıkardı. Sırbistan Bulgar tarafını bırakıp tüm gücünü Bosna tarafına yönelterek Boşnaklara saldırmaya başladı. İtalya'da Bosna'dan toprak alabilmek ve Sırplara yardım edebilmek için savaş gemilerini Adriyatik Denizi'ne sürdü. İtalyan gemileri uzun menzilli füzeleriyle başkent Saraybosna'yı bombalamaya başladı. Bir süre geçtikten sonra ilk olarak Sırp eyaleti Bosna'da bağımsızlığını ilan etti ve Sırbistan'da Bosna'dan toprak almaya başladı. İtalya'da askerlerini güneyden Bosna'ya soktu ve toprak alımına başladı. Boşnakların askeri gücü sınırlı olduğu için yalnızca İtalyalıları ülkelerinden def etmeye yetecek güçleri vardı ve o gücü de kullanıp İtalyalı askerlerle girdiği çatışmada onları ülkeden def etmeyi başardı. Fakat Bosna Hersek'in çatışmada askeri gücü neredeyse tamamen bitti. Sırplar bunu fırsat bilerek hızlı bir şekilde Bosna'dan toprak almaya başladılar. Fakat Makedonya, Kosova ve Karadağ'da Sırbistan sınır hattına saldırılar düzenleyerek Sırbistan'dan toprak almaya başladılar. Yunanistan ise Bulgaristan'dan toprak alımlarını hızlandırdı ve Türkiye'nin sınırlarına gönderdiği askerleri de gelince Türkiye ile de çatışmalar başladı. Türkiye daha fazla asker kullanıp savaşta üstünlük sağlamak için elli bin kişilik asker daha kullanarak Edirne'ye getirdi ve Yunanlarla savaşmaya başladı. Bulgaristan'da elindeki bütün aktif askerlerini kullanıp Yunan sınır hattına gönderdi. Bunun ardından Arnavutluk ve Makedonya'da Yunanlara saldırmaya başlayınca Yunanistan'ı korku sardı.
Bunun yanında Türkiye ayrı bir taktik planladı ve ilk olarak Midilli Adası'nı Yunanlardan almak için uçaklarıyla adadaki Yunan karargahlarını bombaladı ve ardından bölge tamamen temizlenince Türkiye adaya paraşütlerle asker indirerek adayı kontrolü altına almayı başardı. Yunanların çok fazla adası olduğu için adaların kontrolünü sağlamakta zorlanıyordu. Türkiye, İzmir'in karşısındaki Sakız Adası'nı da almak istedi. Ancak adada S üç yüz füzesi olduğu için uçak kaldırmayıp S A T komandolarını kullanmaya karar verdi. S A T komandoları yalnızca iki gün içerisinde adaya Türk bayrağı dikmeyi başardı. Türkiye'nin sıradaki hedefinde Samos adası vardı. Türk uçakları aynı şekilde adadaki Yunan üslerini bombalayıp adaya paraşütlerle asker indirince Samos adası da artık Türkiye'nin adası oldu. Doğuda Rusya tarafından neler yaşandığına bakarsak bu süre içerisinde Rusya Azerbaycan'dan ve Gürcistan'dan toprak almaya başlamıştı. Fakat iç kısımdaki Ermenistan, Türk, Azeri ve Gürcü birliklerin bastırması sonucu Ermenistan'ı başkent Yerevan'a kadar sıkıştırmışlardı. Fakat bu üç ülke için Kuzey Kafkasya'da tehlike alarmı çalıyordu ki Rusya Gürcistan'dan hızlı bir şekilde toprak almaya başladı. Ancak Gürcistan bu saldırılara karşı koyamayacağını ve Ermenistan'dan aldığı toprakları geri vereceğini belirtip Rusya'dan saldırıları durdurmasını talep ederek savaştan çekildi. Şimdi Rusya için sırada Azerbaycan vardı. Rusya, Azerbaycan'ın başkenti Bakü'yü kolayca işgal etmenin bir yolunu buldu ve savaş gemilerini Hazar Denizi'ne getirip Bakü'ye füzeler atmaya başladı. Ardından Ruslar Dağıstan tarafından aşağıya doğru inmeye başladı. Azerbaycan, Türkiye'ye ne yapmamız gerektiğini sordu. Türkiye'de bunun üzerine ne yazık ki karşımızda Rusya var. Ermenistan'dan aldığımız toprakları tekrar Ermenilere geri vermemiz gerekiyor, dedi. Bunun üzerine Türkiye ve Azerbaycan Ermenilerden aldığı toprakları tekrar Ermenistan'a bağladı. Rusya bunu görünce saldırıları durdurdu fakat işgal ettiği topraklardan geri çekilmedi. Bunun sonucunda Azerbaycan, Ermenistan ve Rusya savaştan çekildi ve doğu tarafında artık barış sağlandı. Batı tarafında ise Türkiye, Ege Denizi'ni full savaş gemileriyle donattı. Böylece Ege Denizi'nin hakimiyeti Türkiye'nin eline geçti. Bulgaristan, Türkiye, Makedonya ve Arnavutluk ise Yunanistan'dan toprak almaya başladı. Türkiye, Ege Denizi'ndeki bütün adaları belli bir süre geçtikten sonra Girit adası dahil tamamen Yunanların elinden aldı. İtalya ve Fransa da Yunanlara ihanet ederek savaştan çekildiler. Fakat Bosna Hersek Sırpların saldırılarına daha fazla dayanamadı ve topraklarının tamamı Sırbistan'ın eline geçti. Ardından Sırp Özerk Cumhuriyeti de topraklarını Sırbistan'a bağladı. Fakat Sırbistan için önemli bir gelişme var. Türkiye, Bosna bizim kırmızı çizgimizdir diyerek ordusunu Bulgaristan üzerinden geçirip Sırbistan'a saldırmaya başladı.
Romanya, Türk ordusunun geldiğini görünce korkarak savaştan çekildi. Fakat Sırbistan, Türkleri sevmediği için Türklerle savaşmaya karar verdi. Yaklaşık olarak aylar sonra ilerlemeler bu şekilde gelişti. Türkiye, Sırbistan'ın topraklarını tekrar Bosna Hersek'e vererek bağımsızlığını geri kazandırdı. Ancak Türkiye burada artık hak sahibi bir ülke konumuna geldi. Yunanistan tarafında dört ayrı ülke Yunanistan'a saldırmaya devam ettiği için Yunanlar savaştan çekilmeye karar verdi. Artık bu savaşın kazananı Bulgaristan ve müttefikleri oldu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Dediğim gibi yorumlara müttefikleriyle beraber savaş isteklerinizi yazmayı unutmayın. Bir sonraki savaş senaryosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.